Evet. Evet. Şimdi arkadaşlar ekranınızda daha önce Bülent Ecevit Üniversitesi, Zonguldak'taki Bülent Ecevit Üniversitesi'nde yapılan bir çalışmayı paylaşıyorum. Yani farklı üniversitelerde farklı çalışmalar tabii ki yapılmış. Bu çalışmanın yapılma yılı 2014 yılı. Ve buradaki yapılan çalışmada tabii ki o zaman belki de şu andaki görüntü işleme teknolojileri daha farklı bir boyuta vardı. O zaman da ama fotoğrafik veriler elde edilmeye çalışılmış. Evet. İsmail herhalde konuşmuştuk. Evet. Burada yapılan çalışmanın amacı 8 motorlu bir İHA yapısı kullanmış. Yani 8 motorlu bir frame kullanmış. Ya bu frame'i kullanmasının büyük ihtimal amacı şu. Bakın alt tarafta nasıl bir kamera kullanılmış? Bunu kime soralım? İsmail. İsmail burada mı? İsmail Şunka.
Evet hocam, buyurun.
Ses. Merhaba İsmail. İsmail, bu İHA'ya ne bağlamışlar? <laughs> Bunlar büyük ihtimalle.
Yani birçok şey bağlamışlar. GPS var.
Bence sanki bir fotoğraf makinesine direkt monte etmişler gibi duruyor sanki.
Ha, o mu? O konuda yani sanki öyle bir şey, küçük bir fotoğraf makinesi direkt monte etmişler gibi.
Ya da çalışmaya bakalım bir de, bir dakika pardon. Evet, sanki burada büyük bir SLR makine var gibi duruyor. Değil mi?
Aynen.
Ama işte yani belki burada yani farklı bir frame'de belki kullanılabilirdi ama peki bu hangi tür bir İHA? Bunu da kime soralım? İsmail Çağrı.
Merhaba hocam.
Merhaba İsmail Çağrı, nasılsın?
İyiyim hocam. Siz nasılsınız?
Çok teşekkür ederim. Sesini duydum, daha iyi oldum. İsmail, esasında senin için kolay bir soru ama sana da o geldi. Kusura bakma. Şimdi bu
Hocam, efendim.
yani quadcopter mü, hexakopter mü, oktakopter mü?
Quadcopter hocam. Ha, oktokopter. Evet, karıştırdım.
Evet. Doğru. 8 kanatlı. Kanatlarında plastik kullanılmış. Yani bu da güzel. Eğer zarar görürse kolaylıkla değiştirilebilir. Yani herhalde gövdesi de burada bununla ilgili bak mesela bu bize belki bir mesela böyle bir sistem yapmışlar. Bize böyle bir sistem tasarlayabiliriz yani.
Hocam bir şey sorabilir miyim resimle alakalı?
Buyurun.
Ya şimdi her kanadın altında bir tane motor olması lazım ya bu dronlarımızda.
Evet. Bakalım mı?
Hocam ben göremedim orada her kanat.
Evet. Kim isim ne?
İsmail Çağrı Atılkan.
Ha, İsmail. Şunlar işte. Görünmüyor herhalde.
Ha, ha aynen hocam şimdi gördüm tamam.
Görünüyor. Yani şunlar.
Ha, orasını dümdüz olarak gördüm de ben sadece şimdi gördüm hocam sağ olun.
Şunlar İsmail. Doğru söylüyorsun. Ya biraz böyle küçük motor kullanmışlar. Şunlar kol.
Hı hı.
Bir, hani şöyle hani X gibi düşün. Bu X frame.
Evet.
Bir de oktokoptör yani 8 tane motor olduğu için. Başka neyi var? Mesela ha ESC. Bunu ben bir sen soracağım. Gülsüm Hatipoğlu. Gülsüm yok mu?
Buyurun hocam.
Merhaba Gülsüm, nasılsın?
İyiyim hocam, siz nasılsınız?
Çok teşekkür ederim. Sağ olun. Sesinizi duydum, daha iyi oldum. Gülsüm, bir sorum olacak.
Tabii.
ESC ne demek?
Elektronik speed control. Yani o tarz bir şeydi.
Doğru.
Yanlış.
Yok, çok tebrik ederim. Çok güzel. Yani bizim motorumuzun hızını ayarlamak için kullanılan komponent. Çok güzel.
Evet.
Bir de madem önümüze şöyle bir kart geldi. Bunun üzerine konuşalım. Ben yine bir tane bir çizim paylaşmıştım. Fırçalı motor, fırçasız motor diye. Hani size de herhalde daha yardımcı olur diye. Burada neden fırçasız motor kullanılıyor?
Hocam fırçasız motor daha dayanıklı. Fırçalı motora göre.
Evet.
Fırçalı motorda fırçalar çok çabuk aşınabilen malzemeden olduğu için fırçasız motor kullanılıyor.
Evet. Bir de daha fazla güç üretimi sağlıyor bunlar.
Evet.
Daha verimli motorlar. Doğru. Çok güzel. Tebrik ederim. Gayet güzeldi. Şu GPS neymiş? Bu GPS ne?
Hocam o da konum için değil mi?
Evet. Peki GPS'nin açılımı ne olabilir?
Bilmiyorum.
Tamam. Teşekkürler ama gayet güzeldi. Teşekkürler. Ferhat Solmuş.
Ferhat yok mu?
Merhaba hocam.
Merhaba Ferhat, nasılsın?
İyiyim hocam, teşekkür ederim siz.
Teşekkür ederim. Sağ olun, sesini duydum, daha iyi oldum. GPS'in açılımını biliyor musun?
Hocam yön bulma ile ilgili de hani tam olarak bilmiyorum. Bakayım mı?
O zaman herkes bir baksın, birisine soracağım. GPS nedir diye hemen internete yazın, soracağım. Sırada kim olduğunu hemen söyleyeyim. Erkut. Erkut'a doğru geliyorum. Yani Ferhat'tan sonra Erkut'ta sıra zaten. Ondan sonra Erdinç, ondan sonra Emirhan. Böyle devam edeceğim. Hadi bakalım. Esasında Erkut bulduysa hemen söyleyebilir. Erkut Acar. Erkut Acar.
Hocam yazdılar zaten.
Olsun. Ben senden duymak istiyorum.
Hocam, global.
Çünkü bunu soracağım.
Hı hı.
Biraz sonraki quizde soracağım. Tamam mı? Hadi bakalım. Söyle. Hem
Hocam çok karışık. Ben onu nasıl söyleyeceğim bilmiyorum. <laughs> Ortada bir global.
şöyle söyle. Global demek yani küresel.
Evet hocam.
Positioning demek konum.
Evet.
System demek de sistem. O zaman global konum belirleme sistemi olabilir mi?
Sistem. Global Positioning System hocam. Olabilir hocam.
Ya da global konum sistemi.
Gayet uygundur hocam ya. Sizin dediğiniz gibidir.
<laughs> Yo yo, sen de bak internetten soracağım diyorum bak. Samimi söylüyorum. Hadi bakalım. Neymiş GPS?
Bakıyorum ben hemen.
Sen bana hemen tanımla. İnternetten bul, tanımla. Bekliyorum ben seni. Erkut'tan sonra sıra Erdinç'te, daha sonra Emirhan'da. Hadi bakalım. Hadi Erkut, seni bekliyorum. Erkut. Buldun mu?
Efendim hocam?
Buldun mu?
GPS
GPS ne demekmiş?
hocam sizin dediğiniz gibi çıkıyor zaten internette de.
Ya ama bir tanım sen bir hemen mesela şöyle bir, o zaman ben bulayım bir tane okuyalım bir.
Hocam bu şekilde işte hedeflerin sinyallerini tespit etmek için hocam yeryüzünde kullanılan bir sistem hocam.
Neymiş? Evet. Doğru. Yani GPS
Daha çok hocam askeri alanda veya hani teknolojik aletlerde daha çok bulunuyormuş hocam.
Ya zaten her şeyde var.
Evet.
Telefonumuzda var. Telefonu mesela ben bilmediğim bir adres olunca açıyorum. Bana yani hızımı söylüyor değil mi Erkut?
Evet hocam.
Diyor ki saatte 50 ile gidiyorsun, 40 ile gidiyorsun, ne bileyim işte 100 ile gidiyorsun diyor. Ondan sonra diyor işte sağa dön, sola dön, biraz sonra işte şu araya gir. Yani beni belki 1 metre ya da 2 metre ya da 3 metre hatayla konumu biliyor yani bu cihaz.
Yönlendirme. Evet hocam.
Belki de 1 metredir yani. Çünkü mesela sağa dönce mesela biraz sonra sağa dön diyor. Benim yaklaştığımı biliyor. Yani demek ki çok güzel bir sistem.
Evet hocam. Hatta hocam telefonlarda bir ara ne kadar doğru bilmiyorum ama hani şarj bitince telefonların kendi bulunması için GPS sisteminden %3'lük bir kısım kendine ayırıyormuş hocam.
Kim?
Aslında şarjlar, telefonlarda hocam şarjlar biz bitti olarak gözüküyoruz ya. Yani görünüyor ya bize.
Evet.
Aslında %3'lük bir kısmı telefonda hala bulunuyormuş. O da GPS özelliği çalışsın diye ve yani ana merkezden görülebilmesi için hocam. O yüzden şarjda bırakılıyormuş.
Yani telefon. Ha, şimdi Erkut ben şunu anlamadım. Telefon kapanınca GPS çalışıyor mu?
Evet hocam. Evet hocam. Yani öyle bir yerde okumuştum ben.
Aa,
Hani telefon kapanınca aslında tam olarak kapanmıyormuş.
doğrudur doğru.
GPS sistemi çalışsın diye kendine %3'lük bir batarya kısmı ayırıyormuş.
Ben şimdi şeyden de şüpheleniyorum. Bunlar artık mesela telefonlar şey ya bataryayla bütünleşik bataryayı da çıkartamıyorsun.
Evet hocam.
Yani ister istemez zaten yani dediğin gibi bir sistem varsa vardır olabilir yani. Konumun her an belli senin. Mesela hani bununla geziyorsun ya GPS o kadar öyle bir sistem ki mesela ben örnek olarak söylüyorum. Hani mesela bizim burada hangi market var? Gimat Market diye bir market var ya da başka market var. Ne bileyim Gimsa var falan. Mesela gittin diyor Gimsa hakkında yorum yap diyor. Yani benim oraya girdiğimi biliyor. Bu konumu karşılaştırıyor. Oradan data üretiyor. Yani böyle yani işte Global Positioning System dedikleri bu yani. Küresel pozisyon, konum belirleme sistemi. Yani sen neredeysen bu sistem onu sana veriyor ve İHA'mız için son derece önemli. Yani biz haritalandırma falan yaparsak bu sistemleri çok önemli bizim için kullanmamız gerekiyor.
Evet hocam.
Şimdi bakalım. Bak evet mesela kullandıkları kamera da fena değil esasında değil mi Erdinç?
Evet hocam. Net gösteriyor.
Evet yani çok net gösteriyor. Size de ben bu zaten bu şeyleri attım gönderdim yani. Bu da oldukça güzel bir kamera kullanmışlar ama tabii DJI'nin kullandığı sistem çok daha efektif bir sistem. Neden? Çok hızlı uçuyor. Yani yarış drone'u ve çok güzel görüntü alıyor. HD görüntü. Adam mesela onu bize onu söylemiş. Yani demiş ki evet biz daha önceden SD standart çözünürlüklü kamerayla böyle görüntü vardı ama HD ile bu şekilde bir görüntü var. Değil mi Sinan?
Ve bu da diyor ki uçuş performansını, kontrolünü etkiliyor.
Doğru hocam, geliştirilmiş.
Ve çok güzel bir sistem tasarlamışlar. Yani bu da mesela zamanında böyle bir çalışma yapılmış. Bülent Ecevit Üniversitesi Mühendislik Fakültesi'nde. Evet, yani böyle bir proje geliştirmişler. BAP projesi, Ar-Ge projesi, araştırma geliştirme projesi yapmışlar böyle bir çalışma. Evet, bunları attım ben size. Bunları birincilik ödülü almış galiba. Ama tabii dediğimiz 2014 yılı için, yani şu anda 6 yıllık bir fark var. Çok daha farklı, çok daha efektif sistemler tasarlanmakta şu anda. Evet, bir tane daha açmak istiyorum. Pardon.
2021'de de biz birinci oluruz hocam ya.
Nasıl?
2021'de de biz birinci oluruz.
Evet, zaten umut, beklentimiz o yani. İnşallah olacak yani. Bakalım farklı projelerimiz var. İnşallah iyi şeyler olacak yani. Burada da ekran gel.
Okul açılaydı.
Nasıl?
Okul açılaydı hocam, daha güzel projeler çıkartırız.
İnşallah yani bir sağlık yani herhalde yani aşı da bulunmuş. Hani Çin ve hani Çin, Amerika Birleşik Devletleri, pardon Amerika Birleşik, evet orada da yapılıyormuş galiba. Bir yerde de Almanya'da bizim
Hocam şu an Türkiye'de yapılıyor.
Türkiye'de yapılıyor değil mi?
Evet, Türkiye'de de aşı yapılıyor.
Tamam.
Alpaslan hocam.
Türk mühendisler tarafından üretilmiş aşılar var hocam.
Çok güzel. Yani o zaman işte büyük ihtimalle bu da bir nezle gibi bir şey olacak yani. İnşallah.
Gönüllü sağlık çalışanlarına vuruyorlar.
Öyle mi?
Evet hocam.
Alpaslan hocam.
Buyur, buyur Sinan.
Erkut hocam ben.
Abi, buyur Erkut'cum.
Hocam bu İHA kulüpleri kurduk ya biz. Hani yapmak için, teknik destek katılmak için.
Evet.
Hocam bazı babam işte benim askeriyede çalışıyor hocam kendisi.
Evet.
Bazı fikirler söyledi bana. Hani onları da uygulamaya geçirebilirim. Onların en çok ihtiyaç duyduğu bazı şeyler varmış hocam. İHA'lardan, SİHA'lardan hani operasyon esnasında veya sahada. Onların fikirlerini paylaşabilirim isterseniz sizinle.
Tamam, çok güzel olur. Sevinirim. Ya bunu özelden mi yazacaksın, şimdi mi söylemek istiyorsun?
Hocam nasıl isterseniz.
Ya bana hepsi olur. Ben mutluluk duyarım yani. Hatta bunu bir hani belge falan gibi düzenleyip gönderebilirsin.
Hocam
Onu da ben paylaşırım hani yönetimle, idareyle yani mesela farklı bize belki Vizyon sağlayacaktır. Yapılacak çalışmalar için bize ışık tutar.
Hocam şöyle elimde herhangi bir belge yok hocam. Benim babam Irak'taydı. Irak'tan geldi.
Hı
Eskişehir'de görevlendirme aldı hocam. Bu İHA ve SİHA'ları kontrol ediyorlardı kendi birliği için.
hı.
Hocam iletişim sorunu yaşıyorlarmış. Yani İHA'nın coğrafi koşullar yüzünden hocam göremediği bazı kör noktalar varmış. Hani aşağıdaki ekibe herhangi bir görüntü veya iletişim sağlayamıyorlarmış. Şöyle dedi bana, hani aracı olan bir İHA yapabilirsiniz. Çünkü uydudan bağlanıyor hocam. İHA hani görüntüsü, sesi falan. Bazen o coğrafi etkenler yüzünden görüntü ve ses alamıyormuş aşağıdaki birlik.
Hı. Ya bu
Onlar bir şey yapabilirsiniz dedi.
yılansı araçlar yapanlar var. Bir tane de ben seninle şimdi bir şey paylaşacağım. Yani bir genelde paylaşacağım.
Buyurun hocam.
Bir şey göstermek istiyorum ben size. Neydi firmanın ismi? Bir dakika. Ben şimdi size bir video paylaşacağım. Bir de fotoğraf paylaşacağım. Şimdi bunu bir tane video gönderiyorum arkadaşlar. Sesim geliyor mu? Sesim geliyor mu arkadaşlar?
Geliyor hocam.
Geliyor hocam.
Geliyor hocam.
Şimdi bunu izleyin. Bunu izleyin. Bir şey daha gönderiyorum şu anda.
Arkadaşlar size WhatsApp'tan birkaç tane fotoğraf gönderdim. Geldi mi elinize?
Geldi hocam.
Peki videoyu izlediniz mi?
İzledik hocam.
Evet. Şimdi işte yani işte bunların desteklenmesi lazım. Mesela ben bu İKA'yı yakından gördüm. İnsansız kara kim söylemişti? Bir dakika.
Şarj makinesini getirsene bir dakika.
Nasıl? Erkut sen mi söylemiştin? Hani bu araçlarla ilgili.
Hocam ben İHA için konuşmuştum hani anlattım olayda.
Ama sen karasal bir şey demiştin değil mi? Karasal.
Yok hocam ya babamın bana verdiği fikir tamamıyla o da İHA ile alakalı hocam yani. Bir anda telsiz görevi gören bir İHA yapabilirsiniz dedi bana. Karayla alakalı bir şey demedi.
Telsiz. Ha telsiz. Tamam anladım.
Evet hocam.
Tamam <laughs> şimdi oldu.
Hocam telsiz de değil. Erkut da tam sanırım vakıf değil de.
Nasıl?
Şimdi merkez noktasıyla havadaki aracın, yani havadaki İHA'yla yerdeki merkez noktanın arasındaki iletişimi sağlayacak, merkezin diğer İHA'yı kaybetmemesini sağlayacak bir İHA sistemi istiyorlar.
Hmm.
Öyle söyleyeyim size. Hani telsizden ziyade çünkü örnek veriyorum araya yüksek bir tepe, yüksek bir dağ girip İHA vadiye girdiği zaman ister istemez sinyal kopuyor. Örnek veriyorum vadinin yüksek bir kısmına öbür İHA'yı uçurup asıl İHA'mızdan sinyal o üstteki İHA'ya, üstteki İHA'dan da merkeze bir sinyal geçişi sağlamak istiyorlar şu anda.
Süper. Yani evet.
Anlatmaya çalıştığım şey o.
Tam olarak Bahadır'ın dediği gibi hocam.
Evet çok güzel. Yani tamam şimdi olayı ben anladım. Ben yoksa karas araç gibi bir şey düşünmüştüm. Yani ben bu aracı falan da yakından gördüm, inceledim de. Bu turuncu blok var bizim orada. Gittiniz mi hiç bilmiyorum da. İnşallah geldiğinizde gideriz beraber de. Araç orada yani. Ama ben dediğinizi çok iyi anladım. Yani öyle bir sistem evet. Yani onda Bakalım yani neden öyle bir şey olmasın. Yani böyle sinyal aktarmak için bir sistem tasarlanması. Dediğiniz gibi çok da güzel olur yani.
Hocam,
Evet, dinliyorum.
hocam ben buna benzer bir sistemi su altı uydu sistemi diye düşünmüştüm. Normalde suyun altına sinyaller gitmiyor. Su altındaki deniz araçlarımız için kabloyla bağlantı sağlanıyor. Ben geçen girişimci çalıştayında da hocamıza fikrimi söylemiştim.
Hı.
Bir su altı sistemi, su altı uydu sistemi tasarladım. En azından su altındaki sistemlerle, cihazlarla, araçlarla bağlantı veriyi su üstündeki sistemlere aktaran bir uydu sistemi tasarlamıştım. Burada da
Yani.
Sen
galiba suyun üstünde.
bir dakika Zülfü.
Buyurun hocam.
Zülfü. Zülfü sözünü unutma canım.
Evet.
Bir dakika izin ver. Bir dakika ben döneceğim size.
Zülfü,
Efendim.
denizaltıları şamandıra atıyor bunun için, onu da söyle.
Kanka bu ROV cihazları var ya, su altı görüntüleme cihazları.
Aha,
O cihazlar kablosuz bağlantı yapamıyor.
evet evet.
Çünkü